Değerli dostlar, Edessa T V ekranlarında EDESSA'da İftar programının ikinci bölümüyle tekrar huzurlarınızdayız. Hatırlayacağınız üzere bugünkü konuğumuz Harran Üniversitesi öğretim üyelerinden Doktor Mehmet Emin Çiftçi Hocam ve kendisiyle birlikte ibadetlerde ihlas ve samimiyetinin değerini ve kıymetini e, konuşuyorduk. Kıymetli hocam, e, en son e, bizlere oruç ibadetinin e, gerçekten e, ibadetler içerisinde riyanın karışmayacağı, gösterişin karışmayacağı, dolayısıyla ihlas kokan bir ibadet olduğundan söz ettiniz. E, hani e, biz aslında e, kıymetli hocam bu programlarda, değişik vaazlarımızda, sohbetlerimizde de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o hadisini sık sık zikrederiz. Buyuruyorlar ya Allah Resulü, Men sâme Ramazâne imanen ve ihtisaben hufire lehu ma tekaddeme min zambi.
Evet.
Kim ki inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek Ramazan ayında oruç tutarsa Allah o kulunun geçmişte işlemiş olduğu günahları af ve mağfiret ederek, edecektir diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizden müjde veriyor.
Evet.
Kıymetli hocam, burada inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek ibaresi son derece önemli.
Evet. Tabii.
Acaba buradan da ihlası mı anlamalıyız?
Yani zaten hocam hem bu oruç konusunda, hem Kadir Gecesi'nin ihyası konusunda, hem teravih namazı konusunda birçok şeyde Hazreti Peygamber bu şeysi var, bu kalıbı, bu cümleleri kullanır.
Evet. Hı hı.
Özellikle mesela men same Ramazan iman ve ihtisaben.
Evet.
Men kâme leyletel kadri iman ve ihtisaben gibi. Her kim ki e, işte Ramazan orucu tutarsa ya da işte Ramazan gecelerini ihya ederse, Kadir Gecesi'ni yerine getirirse, bir de bunu yaparken de imanla.
İbadet. Evet. İman.
Şimdi tabii yani bu bir kere Yüce Allah'ın emri olduğu için yerine getirirse ne demek? Yani örf adetten dolayı herkes yapıyor ben de yapayım değil de bir imanın gereği olarak bunu iman ederek yerine getirirse vahtisaben, bir de mükafatını Allah'tan bekleyerek o bilinçle yerine getirirse, yani oruç tuttum tamam, başka bir gaye olmayacak. Hadi işte efendim biraz kilo vereyim, işte ya diyettir, sağlığım için iyidir falan filan değil. Bunları zaten sağlayacak da öncelik bu değil. Yüce Allah emretmiştir. Ben de mükellefim, aklım başımda ve Ramazan'a kavuştum. Dolayısıyla femen şehide minkum şehre felyesum adı kelimesi var. Kim ki bu aya kavuşursa oruç tutsun.
Evet.
Adı kelimesinde hareketle bu bilinçle tutarsa bir. Vahtisaben, mükafatını Allah'tan bekleyecek. Başkasını beni, yani başkasının övmesine ihtiyacı olmayacak.
Evet.
Hani dedi demedi değil de Yüce Allah için yaparsa o zaman bu ihsanla yerine getirmiş olur. Bu samimiyetle yerine getirmiş olur. Ve işte bu şekildeki oruç günahlarından arınması sebep olur.
Evet.
Eyvallah.
Kadir Gecesi de böyle, diğer ibadetler de böyle. Bu bilinçle olacak ki kişiye bir fayda sağlasın.
Hı hı.
Hani mesela günlük hayatta birçok şey yaparız ya, oruç konusunda e, da e, Yüce Allah'ın oruç benim içindir derken işte bu aslında vurgu var. Yani oruçta rüya yok, gösteriş yok.
Hı hı.
İhlas var. İhlasın da mükafat olarak benim için özel olarak diyor mükafatı ben vereceğim. Çünkü o benim içindir, mükafatı ben vereceğim derken işte ihlaslı olmamızı istemektedir.
Eyvallah.
Yani şunu mesela günlük hayatta da bir şeyler yaptığımız zaman ne deriz? Hani e, iyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halık bilir. İhlas.
Hı hı.
İyilik yaptın ya, o hani nankörlük eder, takdir etmez, anlamaz. Ama Halık biliyor ya, yaratan biliyor ya, Yüce Allah biliyor ya, onun bilmesi yeter.
Evet.
Onun dışında başkasına bir şey beklemek. Yani beni övmedi ya, işte efendim teşekkür etmedi ya, efendim ya da karşılık.
Yani yaptığınızın iyiliğin karşılığı Allah'tan bekleyeceksin. Kuldan değil. Öyle mi hocam?
Hiç o bilmesin.
Eyvallah.
En güzeli de zaten odur.
Hı hı.
Yani o iyiliğin senden geldiğini bilmesin. Onu gizle. Ki tam bir ihlasla olsun. Sadece Allah rızası için olsun diye buna da dikkat etme gerek.
Hocam mesela bizim ecdadımızın e, mesela Osmanlı döneminde değil mi sadaka taşları vardı böyle evet. Camilerde, sokaklarda. Yardım etmek isteyen, hatta zekatını, fıtır sadakasını ve diğer sadakalar vermek isteyen zenginler gidip o sadaka taşına belli bir miktar para bırakırlar.
Tabii.
Alan insan da, muhtaç olan insan da sadece kendisine yetecek kadarını alırlarmış. Yani bunu, bu insanlar da ne derece ihlas ve samimiyete önem verdiğinin göstergesidir aslında bunlar.
Hocam zaten ihlaslı şahıs ne yapar? Gidip mesela bazen işte esnafa gider, o borçlu ka- şey, defterleri satın alır. O yazılır eskiden hani şey yazılır, defterler yazılır, borçlar falan. O kitabı alır, karşılığı neyse karşılığı verir. Ama o borçlu şahsı tanımayacak, bilmeyecek. Sadece Yüce Allah biliyor, bakınız. Şimdi askıda ekmek falan derler mesela. Birileri oraya para verir, der ki benim hayrıma ver. Ama onu alan da bende bilmesin. Hiç beni tanımasın. İhtiyacı yok ki zaten. Hani şöyle olursa nice infak edenler işte hesap gününde bunları görmeyecekler, iyiliklerini. Ve diyecek ya Rab ben e, zekat vermiştim ya da işte sadaka vermiştim, infak etmiştim. Yüce Allah der ki sen benim için vermemiştin. Onun için burada mükafat yok. Sen cömert dersinle de yapıyordun. Niyetler Yüce Allah bilir. Niyet nedir? Niçindir? Yüce Allah bunu bilir. Buna göre de amel değer kazanıyor ya. İnnemel amalu bin niyat.
Evet.
Ameller niyetlere göre değer kazanır. Senin niyetin bu değildi.
Sen insanlar bu adam ne kadar cömerttir desinler diye yapıyordun ve sana diyorlardı zaten.
Hani kıymetli hocam, Hazreti Peygamber'in yine bu konuyla ilgili bir hadis-i şerifleri var ya, aklıma geldi hemen. Üç insan, biri kendilerinden savaş, savaşmış düşmana karşı orada canını vermiş ama şehit olmamış.
Evet. Evet. Evet.
Neden ya Resulullah? Çünkü o kendisine ne kadar cesaretlidir denilsin diye e, savaşıyordu.
Desinler diye.
Bir diğeri malından infak ediyordu. Kabul olunmadı Allah tarafından. Neden ya Resulullah? Çünkü o Allah rızasını gözeterek vermedi. Ne kadar cömertti desinler diye verdi. Bir diğeri ilim dağıtıyordu. Efendim insanları aydınlatıyordu, talebe yetiştiriyordu.
Tabii.
Allah'tan kabul olunmadı. Neden ya Resulullah? O ne kadar alim bir insandır denilsin diye bunu yaptı. Bu hadis bile başlı başına ihlası, samimiyetin ne derece önemli olduğunu bizlere gösteriyor kıymetli hocam.
Tabii. Ve nitekim de mesela sosyal medya hocaları var son zamanlarda biliyorsunuz. Adam orada sadece insanlar bahsetsinler diye. Yalanı söylüyor, yanlışı söylüyor. Efendim, uydurma haberi söylüyor. İnsanlar tribüne oynuyor ya. Yazık ya. Yani Yüce Allah'ın diniyle İslamiyet insan bu kadar şey yapmaz ya. Yani menfaatçilik yapmaz. Ya biraz dürüst ol ya. Hani insanlar sana deseler ki çok iyi bir hocadır. Ne olacak? Yani ne geçecek ya? Mükafat insanlar değil, Yüce Allah sana verecek. Dolayısıyla dini istismar etme kardeşim. Niye bunu yapıyorsun? Hani nitekim bunu söylüyorlar, övüyorlar. İşte oraya buraya çağırıyorlar. Bu hoca daha farklı şey söylüyor falan. O da insanların beğenisi için dini değiştirerek onların hoşuna gidecek şekilde aktarıyor ya. İşte hocam e, ibadetler bakınız. Vaaz veriyor sözde. Belki program yapıyor. Ama beklenti reytingdir. İşte beğensinler, övsünler, ona bahsetsinler. Onun için farklı şeyler söyleyerek.
Evet.
Ya da işte infak konusunda buyurduk yani az önce. Ya da işte hatta şehit oluyor yani savaşıyor. Ama insanlar kahramandır dersinler yaparsa ve diyorlar da o zaman buradaki şey karşılığı alıyor ama ahirette karşılığı yok çünkü Allah için yapmadı. Bakınız bu konuda hocam çokça meşhur olan bir haber.
Evet.
Aslında hadisin ravisi Hazreti Ömer radıyallahu anh'tır. Ama günümüzde bu hadis çokça dile getirilir, şöhret bulmuştur. Hatta birçok eserin girişinde bu hadis yazılır. Hani hadis kitaplarının başında müellifler yazarken önce bu hadisi yazmışlar, sonra asıl konuya geçmişler. Günümüzde de aynı şekilde sohbete başlarken de bunu söyleyerek başlarız ki innemel a'malu binniyat. Ameller niyete göre değer kazanır. Bunun devamı var. Genelde biz bu kısmını söyleriz. İnnemel a'malu binniyat ve innemâ likulli imri'in mâ neva. Her şahsın niyeti neyse ona göre herkes bir niyetle bir şey yapar.
Değil mi? Hani kişi ne yaparsa mutlaka zihninde bir düşüncesi var. Önce planlarsın, sonra harekete geçirirsin. Ama niyetin, planın ne içindir? Sen bilirsin, de Yüce Allah bilir. Hani Müslümanın da bunu düşünmesi lazım. Zihnimde geçiriyorum, Yüce Allah bunda haberdardır. Buna göre amelim değer kazanıyor. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasûlî. Kimin hicreti Allah'a ve peygamber için ise. Şimdi Müslümanlar Mekke'de Medine'ye hicret etmek durumunda kalıyorlar, zorunda kalıyorlar. Evet. Çünkü Mekke artık çekilmez oluyor. Yani orada namazlarını kılamıyorlar, oruçlarını tutamıyorlar, dillerini yaşayamıyorlar, baskı yapılıyor, sıkıntılı ambar uyguluyorlar.
Dinlerini İslam yaşayamıyorlar.
Birden sonra artık Müslümanların orayı terk etmesi gerekiyor.
Evet.
Ve Medine hicret ediyorlar. Hicret de bir ibadettir.
Elbette.
Yani Allah için her şeyden vazgeçmektir. Allah için malını bırakıyor. Allah için evini bırakıyor. Sevdikleri bırakıyor.
Aslında samimiyetin en güzel göstergesi değil mi hocam?
Tabii hocam, hicret tabii kaçmaktır.
Hicret olayı.
Niçin? Allah için terk etmektir orayı. Ve dininin daha güzel yaşanması için, yaşayabilmesi için en emin beldeye gidiyor. Medine'ye gidiyor. Kimle? Hazreti Peygamber'le beraber ona takılarak onunla birlikte olmak için gidiyorlar. Ama birisi Mekke'de bir kadını seviyor. Kadın evlenmek istiyor. Fakat bir türlü evlenemiyor. O kadın da e, Müslüman ve Medine hicret ediyor. Bunun da onunla evlenmesi için Medine'ye gitmesi gerekiyor.
Evet.
Bu da bu niyetle hicret ediyor.
O kadın için, sevdiği için yani diyelim.
Tabii kadına kavuşmak için hicret ediyor ve gidip kadına kavuşuyor. Ona ne diyorlar? Muhacir Ümmü Kays. O kadın muhaciri diyorlar.
Evet.
Böyle anılıyor. Ümmü Kays'ın muhaciri oluyor. Ve bu konuda işte femen kânet hicretu ilallahi ve rasulü. Kimin hicreti, gayreti, çabası Allah ve peygamber için ise fehicretu ilallahi ve rasulü. Hicreti bu şekilde değerlendirilir. Allah için ve peygamber için değer görür. Ona karşı mükafatını alır.
Evet.
Ve men kânet hicretu lidunya. Kimin ki hicreti, çabası, gayreti dünyalık için ise, mesela hurma bahçesi var, onu korumak için gider. Ya da Müslüman olur, öyle görünür. Nitekim ona da kavuşur. O zaman hicreti dünyalık içindir. Ya da evimre etin, bir kadına kavuşmak için gitmişse, niyeti o ise gidip ona kavuşur, onunla evlenir. Onun hicreti o olur. Kimin hicreti neyse, niyeti neyse ameli ona göre değer kazanır. Çok önemlidir.
Eyvallah, eyvallah.
Şimdi oruçlarımızı tutarken niçin tutuyoruz? Allah için.
Niyet Allah rızası için olmalı.
Ve mükafat da nedir? Yüce Allah belirtmiyor bunun mükafatını. Çok değerli olduğu için, ihlas olduğu için onu kendi yanında tutuyor.
Ama buyuruyor ki mesela hadis-i şerife geçer. Oruçlunun iki sevinç anı var. Bir, iftarını açarken seviniyoruz. Çünkü açlığımızı gideriyor, yiyip içiyoruz. Ee, iftara az kaldı.
Evet.
Yüce Allah hep bize hayırlısı iftar etmeyi nasip eylesin.
Amin inşallah.
İkinci, asıl sevinç ise Yüce Allah'a kavuştuğu andır. Asıl mükafat sevinç olur.
Yani Cenab-ı Allah'ın kendisine dünyadayken tutmuş olduğu orucun mükafatını görünce tabii, orada da bir sevinecektir. Tabii. Ya bu oruç bana neler kazandırmış. Cenab-ı Allah için tutulan oruç. Kıymetli hocam, yani bu niyetle ilgili hadis-i şerif dediğiniz gibi birçok hadis, hadis kitabının başında yer alır.
Evet.
Alimler efendim bu hadisle başlamışlardır. Hatta e, yine meşhur kitaplarımızdan birisi olan Riyazu Salihin sahibi İmam-ı Nevevi de aynı şekilde ihlas bahsiyle başlamış hocam. İhlasın ne derece, niyetin ne derece önemli olduğundan Tabii. dolayı o bahisle, o konuyla kitabına e, başlamış. Dolayısıyla bu ihlasla ilgili temel bazı kavramlar vardır. Bunlardan birisi de galiba niyettir, değil mi?
Tabii.
Ve bununla beraber ihsan da bu kavramlardan birisi elbette.
Niyeti zaten hocam herkes bir şey için yapar. İnsanoğlu. Robot değildir. Yani zihninde bir planı var, bir düşüncesi var, ona göre gerçekleştirir. Buna niyet diyoruz.
Evet.
Niyet iyi de olur, kötü de olur. Bu niyeti ihlaslı bir şekilde Allah için zihinde geçirirse ve buna göre yaşarsa buna ihlas diyoruz. Bir de kimseye karıştırmadan, yani rüyada bulunmadan, insanların beğenisinde o beklenti girmeden yerine getirirse bu da ne olur? İhlas olmuş olur. Bir de bunu geri, geri yerine getirmek de samimiyettir. Niyet bu olunca kişiye bir fayda sağlar. Yok, niyeti farklı ama amel oruç tutuyor. Ya da ameli namaz kılıyor.
Evet.
Yani uygulamayı görüyoruz, namaz ama niçin kılıyor?
Hı hı.
İşte o niyet.
Evet.
Amel niyete göre değer kazanıyor. Az önceki hadiste geçiyor ya. Mesela başka bir hadiste. Rubbe saimi leyse lehu min siyamihi illel cu'. Niçin o, nice oruç tutanlar var ki orucunda sadece açlık kalır ona. Bakınız. Rubbe saimi leyse lehu min siyamihi illel cu'. Ve rubbel kaimi ve nice namaz kılan, gece namazda, namaza duranlar var ki leyse lehu min kıyamihi illa sehar.
Yani
Ancak uykusuzluk ona kalır.
zorluk.
Allah Allah, gece namaza kalkıyor. Gece kimse görmüyor.
Eğer niyeti halis olmazsa, Allah rızası için olmazsa o zaman sadece uykusuzluk kalır. Ya da sadece açlık kalır. Allah muhafaza. Dolayısıyla bizim e, ibadetlerimizi değerli duruma getiren ihlastır, iyi niyettir ve samimiyettir. Üçüyle beraber e, amellerimiz boşa gitmemiş olur. Yoksa Allah muhafaza insanlar, hani nefis var. Bir de nefsin hoşuna gider. Beğenilmek. Herkes beğenilmek ister. İnsanlar övsünler, bahsetsinler, şeysinler diye bu beklenti olabilir. Ama Müslümanın uyanık olması gerekiyor. Mesela bazıları hayır yapar, infak eder, ben de bahsetsinler. Beklentisi içerisinde olur. Bu amel boşa gider. Ya da bir sadaka-i cariye dediğimiz mesela bir medrese, bir okul, başka bir şey yapar. İşte benim annemin, babamın ismi olsun falan bir teşvik olur ama keşke olmasa. Hiç. O zaman tam ihlas olur. Ama sonuçta hani bir gurur gelir. Ben yaptım işte. Ama neyle yaptın? Mülkü sahibi Yüce Allah'tır. Razak Yüce Allah'tır.
Yani ihlasa zarar verecek şeylerden kaçınmak lazım Müslümanın. Hani kıymetli hocam yine benim aklıma o Hazreti Ali'nin meşhur hadisesi e, geldi. Onu arz edeyim müsaadeleriniz olursa. Hazreti Ali rivayet odur ki tam düşmanı yakalamış.
Evet.
Öldüreceği sırada bu düşman da Hazreti Ali'nin yüzüne tükürüyor. Hazreti Ali bir an bırakıyor onu.
Evet.
Şaşırıyor karşısındaki insan, diyor ki ya Ali, ben sen beni hızlı öldüresin, daha fazla acı çıkmayayım diye seni sinirlendireyim. Efendim bunun için senin yüzüne tükürdüm. Sense beni bıraktın, neden böyle yaptın? Hazreti Ali şu müthiş cevabı veriyor.
Evet.
Ben seni Allah rızası için öldürecektim. Benim niyetim, benim gayem, benim amacım buydu. Lakin sen benim yüzüme tükürünce benim izzet-i nefsime dokundu.
Evet.
Ve belki seni öldürseydim Allah rızası için değil, Allah için değil, kendi nefsim için öldürecektim. Ne muazzam bir misal kıymetli hocam, değil mi?
Tabii bu da ibadet olmazdı. Belki de başka nefis karışmış olurdu ya. Hocam bu konuda e, Yüce Allah e, yine Kur'an-ı Kerim'de hani bizi aslında uyarıyor e, hani ihlaslı olmamız için.
Evet.
Yani insan bazen e, hani kendi kaptırabilir. E, Len yenalallaha, Yüce Allah buyuruyor. Len yenalallaha luhumuha ve la dimauha. Kurban kesiyor. Kurbanda kurban keseriz ya da infak ederiz. Bir e, fedakarlıkta bulunuruz yani malımızla.
Hı hı.
Kurban kesiyorsun. Ve kan akıtıyorsun mesela. İşte Yüce Allah diyor ki e, kestiğiniz kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Yüce Allah'ın buna ihtiyacı yok ki. Aç kalmana ihtiyacı yok ki. Namaz kılmazsa ne olacak ki? Senin ihtiyacın var. Bunlarla kulluğunu gösteriyorsun. Bunlarla teslimiyetini gösteriyorsun. Bunlarla samimiyetini, imanını gösteriyorsun. Senin buna ihtiyacın var. Nasıl ispatlayacaksın kendini?
Ya.
Nasıl fedakarlık yapacaksın? Bunlarla yapacaksın. İşte diyor bir kere o kesin kurbanın ne eti ne kanı Allah'a ulaşmaz. Ne ulaşır? Velakin yenalu ettakva minkum. Takvanız, teslimiyetiniz, samimiyetiniz Allah'a kavuşur. Kavuşur.
İhlasınız Allah'a kavuşur.
Bu. Bu bilinçle yerine getirmek gerek. Mülk O'nundur. Biz Yüce Allah'ınız. Yani insan hiçbir şey sahibi değiliz. Sadece emanetçiyiz.
Eyvallah.
Yani evlat emanettir. Can emanettir. Mal emanettir. Her şey, makam emanettir. Bilgi emanettir. Onunla nasıl kullukta bulunacaksın? Onlar hepsi araçtır. Amaç Yüce Allah'ın rızasını kazanmaktır. Bu araçları o amaca göre sarf etmesen, tüketmesen, o yola koymazsan o zaman boşa harcamış olursun.
Eyvallah. Doğru. Ve ayet-i kerimeyi arz ettiğiniz gibi kıymetli hocam, her ne kadar orada kurbanlar bahsinden geçse de hani sizin kesmiş olduğunuz kurbanlarınızın etleri, kanları Allah'a ulaşmaz. Lakin takvanız ulaşır, samimiyet ve ihlasınız savaş, e, ulaşır dese bile bundan sadece kurban değil elbette.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Namaz girer değil mi hocam? Zekat girer, hac girer, oruç girer ve diğer ibadetlerimiz girer. Esasen mesela başka bir ayet-i kerimede de Yüce Rabbimiz kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin.
Evet.
Peki benim namazım, benim kurbanım, benim ibadetlerim, efendim hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir.
Evet.
Hayatım ve ölümüm, Emin hocam, Müslüman sadece e, hayatta değil, ölümü bile Allah için olması lazım değil mi?
Tabii Allah yolunda.
Evet.
Tabii. Hocam e, günlük hayatta her şeyimiz böyle aslında. Mesela okuyoruz. Yani bir öğrenci düşün ve kitap okuyorsun, okula gidiyorsun. Genelde şöyle anlaşılır. Şimdi okumak ibadet mi? İbadet.
Tabii ki.
İlim sahibi olmak ibadettir. Hatta ilim sahibi cennet yoluna yürüyen şahıstır. İşte peygamberler varisleridir alimler.
Evet.
Ee, en güzel ibadettir. Kişinin kendini geliştirmesi, yetiştirmesi, öğrenmesi, dinini, e, efendim dünyasını, sonra bunu da insanlara aktarması en güzel ibadettir. Bunu yaparken mesela sadece bir makama, mevkiye gelmek için ya da atanmak için, bir göreve gelmek için yaparsa o göreve gelir, atanır, ünvanı alır, makamı alır ama ibadet boyutunu ihmal etmiş olur. Ya eğer ibadet niyetiyle yaparsa, yani zaten e, efendim okula gidiyorum, okuyorum ama e, bu e, dinimize göre ibadettir. Yüce Allah'ı tanımamıza en güzel vesile olacak. E, ilim bilgiyle biz daha çok ne doğru anlarız, e, daha iyi anlarız. Bu bilinçli olursa hani atanır, efendim makam mevki sahibi olur, ünvan alır ama asıl niyet Yüce Allah'ın rızası olduğundan dolayı e, bir yerde aslında bir taş iki kuş vurmuş olur. Yani mükafatını almış olur. Mesela günlük hayatta okuyoruz, araştırıyoruz ya da çalışanlar İnsanlar sorgularlar. Neden okuyorsun? Yani işte ilimdir. Ya atanmadın mı? Ya da işte efendim maaşı var ya, daha niye okuyorsun? Emekli oldun. Bundan sonra bırak okumayı. Kardeşim okumak ibadettir ya. Ben para kazanmak için, bir yere gelmek için okumuyorum ki. Öyle olursa o ibadet olmaz. Öyle olmamalı. Yani asıl amaç dedim ya, araç. Asıl amaç Allah'ın rızası olursa, yani hayatımızda, yaşayışımızda, yememizle, içmemizle hepsi ibadet olur. Mesela yiyip içiyoruz, iftarı açacağız. O bilinçli olursa o yeme içmemiz de ibadet olur. Ya da sahur yapınız, sahur berekettir. Hadis-i şerifi var. O bilinçle sahura kalksam, acıkmasam bile, direnç, yani vücudum daha dirençli olsa bile bu hadisin hatırına bu mesajı yerine getirmek için kalksam, sahurum yapsam o da ibadettir. Bana sahura kalkman, yemek yemen, su içmen de ibadet olmuş oluyor. Sana sevap kazandırıyor. Ya değil ki hep aç kal. Ya da ben güçlü olma, olmalıyım ki e, güçlü Müslüman daha hayırlı olur ki daha kulluğumu yerine getiririm, insana yardımcı olurum. Değil mi? Evet. Bu da ibadet olur. Tabii. Bak niyete göre amel değerlendiriliyor ve niyetin de bu olması gerekiyor. Yani yaşayışımızda, hayatımızda, ölümümüzde, hacımızda, kurbanımızda hepsi Yüce Allah için olmalıdır ki bu ihlastır, bu samimiyettir. Tabii olmazsa zaten sıkıntı olur. Şimdi Yüce Allah her şeyin sahibi dedik. Mülk O'nundur. Ve Yüce Allah bizi neye göre değerlendiriyor? Yani kıymetimiz neye göre oluyor Yüce Allah'ın katında? Şimdi hepimiz Yüce Allah'ın kullarıyız.
Elbette.
Şimdi neye göre ölçü? Ayet-i kerime diyor. Yine hadislerde bunu söyle. Bir hadis aktarayım. İnna Allah la yanzuru ila suverikum ve envalikum. Yüce Allah siz suretlerinize, şekillerinize bakarak değerlendirmez. Zaten Yüce Allah'ın eserisin. Burada bir üstünlük olmaz. Mallarınıza da bakarak değerlendirmez. Çünkü mal da Yüce Allah'ındır. O rezzaktır. İnsanlar onları imtihan eder. وَلَكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ ve اَعْمَالِكُمْ.
Wow.
Kalplerinize bakar. Ne demek kalplere bakmak? İmanınıza bakar. İhlas, ihlasa bakar, samimiyetinize bakar.
Tamam. Niyetinize bak.
Tabi önce bu seni değerli duruma getirir. İnne ekremekum indallahi etkakum. Yüce Allah yanında en değerli olanınız takvalı olandır. Daha çok takvalı olandır. Ne demek? Daha çok sakınandır. Daha çok bilinçli yaşayandır. İhlası olandır. Bununla Müslümanın değeri artıyor. Kimin yanında? Yüce Allah'ın katında değerini artıyor. Asıl bu. Yani Yüce Allah beni beğenmişse, benden razı olmuşsa, Değerli durma onun yanında gitmişse başkası değil mi?
Yani hani Allah ondan razı olsun Bediüzzaman'ın ifadesiyle Allah senden razı olsun, bütün kainat senden küssün.
Tabii.
Bir değeri kıymeti yok. Ama bütün kainat, bütün insanlık senden razı olsun. Allah senden razı değilse onun da bir değeri kıymeti yok. Değil mi kıymetli hocam?
Tabii hocam.
Hani ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz gayrı radiyallahu anhum ve radu an. Gayrı Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır.
Razı olmuşlar.
Allah'ın senden razı olması kadar değerli bir şey olabilir mi? Kıymetli bir şey olabilir mi?
Yani her Müslüman, her insanın amacı bu.
Olmaz elbette.
Şimdi mesela kainatın sahibinin senden razı olması demektir.
Ya.
Yani bizi yoktan var eden ve ahiretin sahibi olan Yüce Allah senden razı.
Ya.
Aslında hocam ben şuna inanıyorum. Yüce Allah senden razıysa insanlar da senden razı olur. Çünkü e, Allah'a teslim olan bir şahıs hep faydalı olur. Yani herkese hayrı dokunandır. Faydalı olandır. Yüce Allah senden razı, kul da senden razıdır. Çünkü o yolda yürürsen herkesin hayrına yaşamış olursun.
Evet.
Kimse zararın olmamış olur. Senden razı olurlar. Yüce Allah sana razı değilse bir ki insanlar da sana razı değil zaten. Yolun yol değil. Çünkü Yüce Allah'ın istemiş olduğu yol sana, ailene, topluma, insanlığa faydalı olan yoldur. Dolayısıyla Yüce Allah razıysa kullar da sana razıdır. Seni severler. Zaten seviyorsa seni sevdirir. Boz ediyorsa da zaten o olumsuz bir durumdur. Allah muhafaza.
Eyvallah. Kıymetli hocam, doğrusu sohbetinize doyum konu ayetlerle, hadislerle böyle süslendirdiniz sohbetinizi. Lakin bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ee, ben tekrardan bizi kırmadınız, buraya geldiniz, aydınlattınız, faydalandırdınız. Ben e, dolayısıyla değerli dostlarımızın huzurunda, izleyicilerimizin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Yüce Rabbimden temennim odur ki böyle faydalı programlarda tekrar sizi aramızda görelim.
İnşallah hocam.
Ee, varsa son olarak belirtmek istediğim bir şey alalım ve programımızı kapatalım kıymetli hocam.
Hocam ben de hani size teşekkür ederim bu fırsatı, imkanı sundunuz ve ben herkese işte hayırlı iftarlar diliyorum. Yüce Allah'a emanet olsunlar. Yüce Allah'ın selamı onlarla olsun inşallah. Selam iletmek istiyorum.
Allah razı olsun kıymetli hocam.
Razı olsun.
Evet değerli dostlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Lakin programı kapatmadan önce arkadaşlarım da beni uyardılar. Allah onlardan razı olsun Emin Hocam. Biz de burada konuk ettiğimiz e, hocalarımıza, sizin gibi değerli e, dostlarımıza e, acet, e, haç ve malzeme, e, hac ve umre malzemeleri şöyle konuklarımıza bir hediye takdim ediyorlar. Ben de şöyle sizlere e, arz edeyim kıymetli hocam.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Hac, e, Hac ve umre malzemeleri.
Teşekkürler.
Biz de burada e, teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar. Teşekkürler.
Umre e, şey zemzem var hocam. Ondan sonra e, hurma var.
Evet, evet. Mübarek beldenin hediyesidir.
Allah kendilerine razı olsun.
Tabii, teşekkürler hocam.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Değerli dostlar, yarın görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Dualarınız, oruçlarınız kabul olsun inşallah.